Savunma kapandı Kubilay yerden. İlyas Kubilay, Aktaş. Bir faul. Bir sakatlık. İtirazlar Keremcan. Yasin de orada. Herkes orada. Kafa savunmadan ilk anda şimdi Matias Kurer aldı, döndü gidiyor, taşıdı topu. Yerden sağ kanada, bayrak havada, offside. İşte pozisyonun öncesi Ali Tuna yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Keremcan Akyüz bir ortada ondan kafa sekti. Gol şansı savunma. Bir faul ve kart gelecek. Daha önce sarı kartı görmüştü. İkinci sarı ve kırmızı kart. Samsunspor gelecek. Orta direkten dışarıya. Kaleye yöneldi top. Direkten dışarıya gitti. Şimdi yerden ceza sahası. Hamrun tehlike var. Çevirdi içeriye. Bir dokunuş. Kalecide kalıyor. Matias Kurer. Uzaktan bir deneme dışarıya. Kaleci Erhan uzandı. Top dışarıda. Kubilay. Şimdi ceza sahasına kontrolü savunma. Kalecide kaldı Matias Kurer. Şimdi ceza sahası. Yerden iyi top Metehan kalecinin üzerine. Savunma. Şimdi şut ters kafa dışarıya. Gole yaklaştı an Altınordu'nun Enis vurdu. Savunma araya girmek istedi. Üst üste ortalar kaleye doğru son anda. Nurullah. Yusuf Can kaleye doğru yönelen top. Bu arada itiraz. Dördüncü hakemine bakıyor. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Samsunspor dokuz kişi kalıyor. Destek geldi. Yerden pas şimdi. Kurer şut geldi. Kaleci Erhan. dokuz kişilik Samsunspor gole çok yaklaştı. Maç bitti. Gol yok. Altınordu sıfır. Samsunspor sıfır. Maçın sonucu değerli izleyenler.